Ile ilgili bu habere geçmeden önce Arap Birliği'nin Türkiye ile ilgili bir açıklaması var. Önce ona bir bakalım ve Arap Birliği'nin yirmi otuz ikinci toplantısı Arap ülkeleri liderlerinin katılımıyla Suudi Arabistan'ın başkenti Suudi Arabistan'ın Cide kentinde gerçekleştirildi. Şimdi Şarkı Avsat gazetesi, Arap gazetesi, Suudi Arabistan'da en çok tutulan bir ajans ve gazete bir e, haber paylaştı. Görüşmede terörle mücadele konusunun masaya yatırıldığını, Arap ülkeleri ve dünyada gerçekleştirildiği tüm saldırıları kınadığını ve buna yönelik bir tartışma, bir görüş alışverişinde bulundu. Bazı kararlar alındığı yönünde bir haber paylaştı. Bu haberin en önemli bölümlerinden bir tanesi de Arap Birliği'nin Türkiye'nin Irak topraklarına yönelik saldırılarını kınadığını ve Türkiye'ye güçlerini Irak topraklarından derhal koşulsuz ve şartsız geri çekmesi çağrısında bulunduğunu duyurdu. Şimdi değerli izleyenler, Arap Birliği'nin en önemli, bugünün en önemli gün, durumlarından biri de Beşar Esad'ın ilk defa yıllar sonra bu toplantıya, Arap Birliği toplantısına katılması idi. Ve Arap Birliği toplantısına katıldıktan sonra Arap Birliği'nin Türkiye'ye yönelik bu kınaması ve Irak topraklarında kendi askerlerini çek demesi, Irak toprakları derken Güney Kürdistan topraklarından bahsediyor. Orası da Irak toprakları içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla e, Türkiye tabii buna karşı herhangi bir ses çıkarır mı sanmıyorum. Şu anda zaten Arap Birliği dışında Türkiye'yi destekleyen hiçbir ülke yok. Arap Birliği içerisinde de birkaç ülke var. Yani onlar da Erdoğan'dan desteklerini çekmiş durumdalar. O yüzden Erdoğan şu anda çok korkuyor ve çok şaşkın durumda. Seçimi kazansa bile seçimden sonra parayı nereden getirecek? Bu insanların, memurların, işçilerin maaşını ödeyecek para kalmadı, size söyleyeyim ben. O derece durum tehlikeli. Sizin kredi kartlarına bir devlet limit koymuşsa bu devlet batmıştır. Yarın öbür gün seçimin ertesi günü ya da bir hafta sonra dolar otuz olursa ya da elli olursa hiç şaşmayın. Bunu ne söylüyorum? bir euro e, elli T L olabilir çok yakında. Abartısız bunu ben söylemiyorum. Ekonomistler bunu söylüyor yani. Çünkü para yok yani. Borç eden, borç veren de yok. Kredi de çekemiyor. Şimdi değerli izleyenler, önemli bir e, açıklama daha var. Ben o açıklamayı e, sizlerle paylaşayım. Ondan sonra Süleyman Soylu'nun Rojava e, tehdidiyle ilgili habere geçeyim. Biliyorsunuz uzun zamandır aralıksız bir şekilde Zap, Metina başta olmak üzere Güney Kürdistan'ın büyük bir bölümüne Türk devleti saldırılarını aralıksız olarak devam ediyor. Ee, uçaklarla, toplarla, gerek kara ve hava hareketleriyle çatışmalar meydana geliyor. Zap'ta binlerce insan yaşamını yitirdi. Gerek gerilla, gerek asker e, ve cenazeleri yakılan insanlar bile oldu o derece. Şimdi o haber, o çatışmalar halen devam ediyor. Dinmedi. Eski şiddetinde olmamasına rağmen ama devam ediyor.
Türkiye içerisinde de Süleyman Soylu bundan iki gün önce sürekli çıkıp işte iki gün önce seksen iki kişi kaldı dedi. Ee, ama durum öyle değil demek ki. H P G Basın ve İrtibat Merkezi kendi internet, resmi internet sitesinde basın açıklaması yaptı. Bir e, açıklama yayınladı. H P G Basın ve İrtibat Merkezi resmi sitesi üzerinde yaptığı bu yazılı açıklamada otuz Nisan'da operasyona çıkan askeri konvoyun vurulduğunu duyurdu değerli izleyenler. Bir Kipri'nin vurulduğunu ve bu Kipri aracının tamamen imha edildiğini açıkladı. Bu Kipri aracında bulunan on üç askerin de öldürüldüğünü duyurdu. Aynı alanda on Mayıs günü başlatılan operasyonda iki gerillanın da yaşamını yitirdiğini açıkladı. H P G'nin yaptığı açıklama aynen şöyle değerli izleyenler. otuz Nisan günü saat yirmi on beşte aynı alanda yine operasyona çıkan Lice bölgesinden bahsediliyor. Askeri konvoyu güçlerimiz Günde Mergi ve Günde Sivereki arasında sabotaj taktiğiyle durdurmuştur. Bunun sonucunda bir Kipri tipi araç imha olmuş, içindeki on üç asker öldürülmüştür. Alandaki operasyonlar beş Mayıs gününe kadar devam etmiş ve sonuçsuz bir şekilde geri çekilmiştir açıklamasında bulundu. Bu ilk defa aç-, açıklanan bir bilgi değerli izleyenler. Bununla ilgili daha önce Milli Savunma Bakanlığı ve İç, İçişleri Bakanlığı da birkaç askerin yaşamını yitirdiğine dair açıklamalar yapmışlar ama bir Kirpi'nin imha edildiğine yönelik hiçbir haber ben duymadım. İlk defa bunu duyuyorum, bunu size açıklayayım. Şimdi Türkiye'nin e, Rojava üzerindeki tehditleri artarken bugün Türkiye çok farklı bir girişimde bulundu. Münbiç'in güneyindeki Mecra Vestani köyünde bulunan Münbiç'te Şam hükümetine bağlı bir askeri üsse silahlı insansız hava aracıyla bir saldırı gerçekleştirildi. Bir bombardıman gerçekleştirildi Türkiye tarafından ve bu bombardıman sonucunda e, dört Şam askerinin yaşamını yitirdiği paylaşıldı. Değerli izleyenler, ekranda görüyorsunuz Soylu Rojava'yı dün katıldığı bir televizyon programında açık bir şekilde harita göstererek tehdit etti. Önce Süleyman Soylu bakınız harita bir televizyon programında nasıl bu olayı duyurdu.
Tam şuradan şöyle bir hat kurup şuraya kadar bir terör devleti kurmak istiyorlar. Kavgamız bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarı pahasına verdiği yerde burası. Yani biri burası yani.
Değerli izleyenler, Süleyman Soylu kavgamız bu dedi. Farkındaysanız Süleyman Soylu kavgamız bu dedi ve T V yüz kanalına katıldı. Süleyman Soylu önceden kendisine dijital materyaller hazırlatmışlar. Süleyman Soylu hazırladığı o haritayı televizyon yetkililerine veriyor. Hepsini birlikte organize ediyorlar ve Süleyman Soylu'yu ekrana çıkarttılar. Kalktı orada bir sunucu gibi, adeta o askeri bir yetkiliymiş gibi haritayı gösterdi. Tek amacımız bu dedi. Amacı bu dediği yerde Rojava ve Rojava ile ilgili çok ciddi tehditlerde bulundu değerli izleyenler. E, temel amaçlarının Kürt Özgürlük Hareketi'nin oradaki e, Kürtleri yok etmek olduğunun altını da çizdi ve Rojava bölgesini tamamen Kürtlerden temizleyeceğini söyledi. Rojava bölgesini hem Amerikalılardan hem de Kürtlerden tamamen temizleyeceğini açık bir şekilde televizyonda e, söyledi. Şimdi bir nokta var. Bakınız ilk turda seçim propagandalarında değerli izleyenler bu nokta çok çok önemli. Seçim propagandalarında Tayyip Erdoğan, yani A K P'nin ya da iktidarın kullandığı iki argüman vardı. Bütün meydanlarda, seçim meydanlarında. Bir tanesi din argümanıydı. Ne bileyim bir, bir dönem seccadeyi yaptılar, bir dönem başörtüsü bilmem. Her seferinde bir şey yaptılar ya da L G B T üzerinden. Ve ikinci argüman Kürtlerle ilgili. İşte H D P Kürtler, P K K, işte örgüt, işte terörist vesaire, işte bölünme, işte şu bu. İki tane argümandı. Ama Tayyip Erdoğan'ın üç gün önce efendim biz artık bundan sonra miting yapmayacağız açıklamasının ardından Süleyman Soylu işte bu televizyon ekranına çıktı ve A K P hükümetinin, A K P M H P hükümetinin, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın bir tane propaganda aracı kaldı. Rojava. Ve Süleyman Soylu dünden beri Rojava ile ilgili on tane haber paylaşmış en az. Sadece Süleyman Soylu değil, A K P'nin bütün tayfası Rojava ile ilgili. Efendim burası işte ülkemizi tehdit ediyor. Terör devletine izin vermeyeceğiz. İşte biz orayı yok edeceğiz. Biz sindireceğiz. Orayı işte hemen seçimden sonra Süleyman Soylu dedi. Bizim hemen seçimden sonra e, bölgeye saldırı e, tehdidinde bulunurken Suriye-Irak hattını temizleyeceğiz dedi. A B D ve teröristlere bırakmayacağız dedi. Bu hattı tamamen temizleyeceğiz. Bizim amacımız da bu dedi. Az önce izlediğiniz gibi şöyle.
Tam şuradan şöyle bir hat kurup şuraya kadar bir terör devleti kurmak istiyorlar.
Rojava burası.
Kavgamız bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarı pahasına verdiği yerde burası. Yani biri burası yani.
Şimdi değerli izleyenler, benim haberim yok da Kemal Kılıçdaroğlu e, acaba Rojava'nın özgürlüğünü mü talep et istemiş? Ya da Kemal Kılıçdaroğlu özerk yönetim üyeleriyle, yöneticileriyle bir araya gelmiş de bizim haberimiz mi yok? Bakınız yalan dolan haberlerle Türkiye'de milliyetçiliği en üst seviyeye çıkararak, çünkü Kürtlerle ilgili tehditler, Kürtlerle ilgili söylemler tuttu. Kim ne derse desin. Cumhur İttifakı bu seçimi eğer ikinci tura götürmüşse onun tek sebebi Kürtlere, Kürtler üzerinden yaptığı siyasettir. Artık din de ikinci planda kaldı. Milliyetçilik, Kürtlere saldırı, hakaret ve küfür A K P'ye kazandırmıştır. Ne kadar kazandırmıştır? O kadar kazandırmıştır. O olmasaydı tamamen batıyorlardı. O ellerinde kalmış. Süleyman Soylu bu tehdidiyle şunu diyor. Diyor ki ya bize oy verin diyor. Yani bize oy verin diyor. Ha yapar mı? Geriden yapar. Bize oy verin diyor. Bir seçimden sonra diyor işte şu bölgeyi buraları hepsini temizleyeceğiz diyor. Yani hepsini vuracağız, kıracağız. Tabii böyle babasının malı ya. Böyle bütün dünyayı izleyecek. Süleyman Soylu o kadar güçlü ya. Ya sen açsın, senin insanların açtır olur. Ağızları, ağızları kokuyor açlıktan. Sen gelmişsin televizyon ekranlarına çıkmışsın, palavra atıyorsun. Yok buradan gireceğiz, buradan çıkacağız. Girsene. Niye girmiyorsun? İki yıldır tehdit ediyorsun. Yok girdim, yok gireceğim. Yiyorsa gir hadi. E yemiyor. Peki niye yalan söylüyorsun o zaman? Tehdit ediyorsun. Ha şunu yapabilir. Şunu yapabilir. Belki de seçimi kaybetti. Gece bütün orduyu oraya sürebilir. Ne bileyim darbe yapıp orduyu oraya sürebilir. Ya da seçim sonrası insanlar aç ve sefaletle boğuşurken böyle Rojava bir saldırıyla o açlığı, sefaleti unutturabilir. İnsanlar yiyecek derdine mi düşecek, savaş derdine mi düşecek? Orada Kürtleri öldürdüğü zaman o milliyetçileri en azından gururlandırmış olacak. Onların koltuğunu şişirecek. Aa işte vurduk bak işte vuruyoruz diye. Ama öte taraftan bir ülkeyi felakete sürüklediğinin bu adam farkında değil, umurunda da değil. Ben diyor eğer kaybedersem zaten yargılanacağım diyor. Yargılanacağıma diyor böyle yalanlar uyduracağım. Rojava üzerinden bu işi götüreceğim. Götürürsün. Geriden götürürsün sen. Şimdi değerli izleyenler ben size bir şey göstereyim.